Arkadaşlar, birinci ünitenin ikinci testinin soru çözümüne hoş geldiniz. İkinci testin çözümlerini yapacağız. Bir uyarıyla başlıyor testimiz. 9. sınıf müfredatında net bir şekilde belirtilmeyen madde bilgisi ile ilgili soruların ilköğretim müfredatında yer almasından dolayı bu teste konulması uygun görülmüştür diyor. Yani madde ile ilgili sorular da olabilir diye uyarılmış. İlk sorumuzla başlıyoruz. Yukarıda verilenlerden hangileri simya döneminde bulunmuş olabilir? Kütlenin korunumu kimya dönemindedir. Olmaz. Metallerden alaşım elde edilmesi simyacıların yaptığı çalışmalar arasındadır. Bitkilerden ilaç üretme yine simyacıların çalışmaları arasında yer almaktadır. Cevabımız 2 ve 3. İkinci soruya geldik. Yukarıdakilerden hangileri simya döneminde bulunmuştur? Bitkisel boyalar, seramik, cam, lastik arkadaşlar petrol ürünü bir maddedir. Kimya dönemine ait bir maddedir. 1, 2 ve 3. maddeler simyacıların bulduğu maddeler arasında yer almaktadır. Üçüncü soruya geçiyoruz. Sıradaki sorumuz üçüncü soru. Önce üzerine bir temizleyelim, daha rahat görmüş olalım. Simyacıların yapmış olduğu çalışmalar ile ilgili 3 tane yargı verilmiş, hangileri doğrudur diyor. Altını değersiz metallerden elde etmeye çalışmışlardır. Doğru. Gözlem ve deneylere dayalı çalışmalar yapmışlardır. Simyada bildiğiniz gibi gözlem ve deney yoktur. Deneme yanılmaya dayalı çalışmalar vardır. Çalışmaların bilimsel dayanağı yoktur. Bilim olarak simyacıların yaptığı çalışmalar değerlendirilmemektedir. O nedenle cevabımız 1 ve 3. Dördüncü soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya bakarsak arkadaşlar, yukarıda Aristo'nun elementlerinden toprak, su, hava ve bu elementlerin karşılarında da özellikleri belirtilmiştir. Buna göre hangi özellikler doğru olarak verilmiştir? Toprak özellikleri arkadaşlar kuru ve soğuk olması gerekir. Kuru ve sıcak demiş, yanlış. Su soğuk ve ıslaktır, doğru. Hava kuru ve soğuk demiş arkadaşlar. Kuru ve soğuk olan topraktı. Hava ıslak ve sıcak olarak kabul edilmiştir. Doğru olan yalnız 2'dir. 5'e bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi simya döneminde çalışma yapmamıştır? Simya döneminde Empedokles, El-Razi, İbn Sina, Cabir bin Hayyan bunlar önemli simyacılar arasında yer almaktadır. Avogadro ise kimya döneminde önemli çalışmalara imza atmış bir bilim adamıdır.
Altıncı soruya geldik. Altıncı sorumuza bakıyoruz. 3 tane bilgi verilmiş. Yukarıda verilen maddelerin kullanım alanlarından hangileri doğrudur? Göz taşı hastalıkların tedavisinde kullanılmıştır. Doğru. Şap, boya ve dericilik alanlarında kullanılmıştır. Doğru. Zat yağı besinlerin saklanmasında ve boyaları ve bozulmaması için kullanılmıştır. Zat yağı bir asittir arkadaşlar. Besinlerin saklanmasında ve bozulmasını engellemek için kullanılan bir madde değildir. Doğru olanlar istenmiş. 1-2. 7. soruyla devam edelim. Yukarıda verilenlerden hangileri simya döneminde keşfedilmiştir? Zat yağı, diğer bir adıyla sülfürik asit, simya döneminde keşfedilmiştir. Tuz ruhu, hidroklorik asit yine simya döneminde keşfedilmiştir. Kezzap yine kuvvetli asitlerden biri, nitrik asit olarak bildiğimiz simya döneminde keşfedilen asitlerden biridir. Üçü de simya dönemine ait asitlerdir. 8. Yukarıda verilen kimya bilimi ile ilgili bilgilerden hangileri doğrudur? Canlı organizmalardaki süreçleri inceler. Bildiğiniz gibi bu biyokimyanın çalışma alanıdır. Sonuçta biyokimyada kimyanın bir dalıdır. Ana disiplinler içinde yer alır. Kimyaya dahil edebilirsiniz bu çalışmayı. Deneysel verilere dayalı bilim olduğu için deneylere dayalı bir çalışmadır. Bilimsel bilgi birikimi içerir. Bilim olduğu için, bilim olabilmesi için bilimsel bilgi birikimi olması gerekir. Üçü de doğrudur arkadaşlar. Ve bu sayfadaki son sorumuz. Sabun kimya biliminden önce yapılan çalışmalar sonucu elde edilmiştir. Buna göre kimya öncesi yapılan bu keşif hangi kimya disiplinin çalışma alanına en yakındır diyor. Sabun arkadaşlar bitkisel veya hayvansal yağlar ile kostik dediğimiz potas kostik veya süt kostik, iki kostikten birisinin kullanılmasıyla oluşan maddedir. Sonuçta kullanılan madde arkadaşlar ana madde yağdır. Bitkisel veya hayvansal yağlar. Bu da organik kimyanın çalışma alanları içinde yer almaktadır. Cevabımız A seçeneğinde verilmiş.
Bir diğer sayfada 10. soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilenlerden hangileri kimya disiplinlerindendir diyor arkadaşlar. Biyokimya, anorganik kimya, analitik kimya, üçü de kimyanın ana dalları arasında yer alan disiplinlerden sayılmaktadır. 11. soruya geçiyoruz. Organik kimya alanı ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Organik kimya için cevaplayacağız. Karbon ve karbon temelli bileşikleri inceler. Doğru. İncelediği bileşiklerin tamamı yapaydır. Tamamı yapay değildir. Doğal olanlar da mevcuttur. Çalışma alanlarının başında termodinamik gelir. Termodinamik madde ısı ilişkisini inceler. Bu da değildir. Yalnız bir arkadaşlar. Karbon kimyası, organik kimya ile ilgili verilenlerden yalnız bir doğrudur. Şöyle yaparsak temizlemeden cevaplayabiliriz. Sorumuz açık kalıyor. Yukarıda verilen alanlardan hangilerinde kimyacılar çalışabilir? İlaç sanayinde, ilaç sektöründe çalışabilir. Petrol üretiminde çalışabilir. Boya sanayinde yine kimyasal maddeler kullanılmaktadır. Çalışabilir. Üçü de denebilir. Devam edelim. 13. Madde ile ilgili bir soru. Aşağıda verilenlerden hangisi maddenin katı, sıvı ve gaz halinin her üçü içinde ayırt edici özelliktir? Çözünürlük üçü içinde ayırt edicidir arkadaşlar. Cevap direkt A şıkkına verilmiş. Biz yine de diğerlerine bakalım. Genleşme katılar için geçerlidir. Esneklik katı ve sıvılar için genleşme. Gazlarda geçerli değil. Esneklik katılar için, erime noktası katılar için, buhar basıncı sıvılar için ayırt edici özelliktir. 14. Yukarıda verilenlerden hangileri maddenin ortak özelliklerindendir? Ortak özellikler kütle, hacim, eylemsizlik ve tanecikli yapıdır. Öz kütle ayırt edici özelliktir. Ortak özellikler 1 ve 2. 15. sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri sadece saf maddelere ait özelliklerdendir? Bakalım. Tek tür taneciklerden oluşur. Doğru. Homojen. Homojen arkadaşlar hem saf maddeler hem de karışımlar için, karışımların çözeltiler sınıfı için geçerlidir. Olmaz. Fiziksel yollarla bileşenlerine ayrışabilme. Elementler ayrışmaz, bileşikler ayrışır. Sadece saf maddeler için dediği için yalnız bir diyoruz. Cevabımız Adana. 16.
Yukarıda verilen alanlardan hangilerinde kimya eğitimi almış bir kişi çalışabilir? Su arıtma tesisinde kimyasal arıtma yapılmaktadır, çalışabilir. Öğretmenlikte çalışabilir. Hastane laboratuvarlarında kimya eğitimi almış birisi çalışabilir. Cevabımız Edirne 3'ü de. Yukarıda verilenlerden hangileri maddenin katı, sıvı ve gaz halinin tümü içinde ayırt edicidir? Maddenin 3 hali için çözünürlük 3'ü içinde ayırt edicidir. Öz kütle 3'ü içinde geçerli. Genleşme sadece katı ve sıvılar için ayırt edicidir. Bütün gazlar aynı oranda genleştiği için gazlar adına genleşme katsayısı ayırt edici özellik değildir. Cevabımız 1 ve 2. Ve son sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi maddenin sadece katı hali için ayırt edici bir özelliktir? Donma noktası sıvılar için ayırt edicidir. Genleşme az önce de söyledik katı ve sıvılar için. Öz kütle üçü içinde katı, sıvı, gaz üçünde de ayırt edici. Esneklik yalnızca katılar için. Cevabımız burada. Çözünürlük yine katı, sıvı, gaz üçü içinde ayırt edici özelliktir. Bu da son sorumuzdu. Umarım faydalı olmuştur.